Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Bugün Allah'ın izniyle 250 adet yerli düvemizi topladık arkadaşlar. Allah'ın izniyle Gümüşhane'deki işletmemize birazdan yola çıkacak sevk işlemlerini yaptıktan sonra. Allah utandırmasın diyelim. Güzel hayvanlar seçmeye çalıştık. Pazarlarda maalesef çok fazla hasta hayvan var. Komisyoncular var. Bizim alışık olmadığımız birçok şeylerle karşılaşıyoruz. Çok dikkat edin arkadaşlar. Pazarlara kesinlikle ve yanınızda veteriner hekim olmadan, tecrübeli biri olmadan gelmeyin. Bunlara dikkat edin. Bu hayvanlarımızı arkadaşlar yerli ırklarla melezleyeceğiz. Ekseri, özür dilerim, pardon, kafam dağıldı, kusura bakmayın. Gerçekten bugün çok yoruldum. Bir haftadır buradayız. Bu yerli ırkları Angus'la melezleyeceğiz arkadaşlar hepsini. Genel olarak her çeşit hayvan var arkadaşlar. Montofon ağırlıklı almaya çalıştım. Yerli kara var. Limuzin melezleri aldık. Şarole melezleri aldık. Montofon şarole melezleri var. Limuzin simental melezleri var. Yani hesabımıza uyan, fiyatları uygun olan hayvanları almaya çalıştık. Ortalama 5500-5800 arasına geldi. Güzel hayvanlar, sağlıklı hayvanlar. Bizim için sağlıklı olması önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü bu işletme yeni başlayacak ve ben danışmanlığını yapacağım arkadaşlar bu işletmenin. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Birçok işletmenin danışmanlığını yapıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim sistemimizi anlatıyoruz. Çok fazla simental melezi var arkadaşlar. Orijinal simentallar da var. Simentallar tercih etmemeye çalışıyoruz ama maalesef işte bazen grup aldığımız zaman mesela 10 tane 12 tane hayvan aldığımız zaman içerisinde 2 tane 3 tane simental çıkıyor. Adam da pazarlığı bölmüyor. O malı da bırakmıyor. O yüzden biz de onları da almak zorunda kalıyoruz. Mesela bakın limuzin melezi arkadaşlar. <clears throat> Hayvan seçerken çok dikkat edin. Çok önemli bir konu. Yazık. Ben her zaman söylüyorum. Bu işler kolay işler değil. Zaten anlamayan, bilmeyen, tecrübesi olmayan insanlar başlamasın. Başlayacak kişiler de mutlaka tecrübeli insanlara danışsın. Biz devamlı sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar zaten. Gördüğünüz gibi güzel hayvanlar arkadaşlar. Çiftlikten de görüntüler çekeceğim sizlere. Oradan da video çekeceğim. Aşılama işlemlerini yapacağız. Onları anlatacağız.
Güzel mallar seçmeye çalıştık. Yani malın tipi, şekli, şemali çok da önemli değil bizim için. Mühim olan hastalık olmaması. Çünkü çok fazla hastalık var. Özellikle verem, yani tüberküloz dediğimiz hastalık, brusella. Bu düveler sıfır arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde boğa görmemiş düveler. Boğa görmemiş düvelerde de brusella riski yoktur arkadaşlar. Çünkü genellikle boğalardan bulaşıyor. Bu şekilde arkadaşlar. İşte şap, çiçek gibi hastalıklar var. Yani sabahleyin gözümüzün önünde kocaman inek yıkıldı gitti yani. Kestiler hayvanı. Dediğim gibi hastalık kol geziyor. Dikkat etmek lazım. Elimizden geldiği kadar canlı, parlak, hareketli, geviş getiren böyle sağlıklı hayvanlar almaya çalıştık. Allah utandırmasın. Bu şekilde arkadaşlar hayvanlar. Gördüğünüz gibi yerli kara var, montofon var. Hepsini birlikte çiftlikte çektiğimiz zaman daha güzel olacak. Şu anda toplam 250 adet arkadaşlar. Hepsi 250 adet oldu. Bugün biraz yağmur da vardı. Pazarda mal da yoktu. Ama yine de seçtik hayvanlarımızı. 60 tane aldık. Özür dilerim, 40 tane aldık bugün. Finali yaptık bugün. Hedefimiz 300. Bakacağız bakalım başka pazarlardan ya da daha başka bölgelerde. Mesela Erzurum olabilir, Eskişehir olabilir, Sivas olabilir. Bu bölgelerden de uygun hayvan bulursak onları temin etmeye çalışacağız. Sistemi yapmak isteyen arkadaşlarımız bu doğu bölgelerinden hayvan temin edebilir. Bol miktarda var. Bizler de sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Bilgimizi, tecrübemizi sizlerle paylaşırız. Yavaş yavaş pazar dağılıyor. Pazar erken kuruluyor arkadaşlar. Genellikle 6.30'da kuruluyor. 10-10.30'da da dağılıyor.
Hacı amcam mallar nasıl? Mallar güzel mi? Mallar güzel mi mallar?
Güzel güzel, mallar güzel.
İçine yattı mı?
Yattı yattı iyi.
İyi, Allah utandırmasın amcam.
Amin. Amin cümlemize.
Hacı amcam selam var sizlere arkadaşlar.
Amin.
Yani. Mallar güzel ya maşallah.
Allah utandırmasın.
Allah utandırmasın. Rabbim en önemlisi o. Bugün kaba mal almış ya. Güzel mallar. Kaba mı diyorum mallar? Daha büyük.
Ya hacı şimdi ben sana bir şey, biz bir yüzde satıyoruz. Şimdi adam da haklı. Adamın 16 dügesini almışız, en pis dügesini. Konuşamıyoruz, diyemiyoruz kardeşim. Buna bir fiyat bırak Allah için bu. Şimdi adamın bu dügesi, o dügesi, o dügesi, o dügesi, o dügesi. Şimdi bize uymuyor. Ya şimdi bir tane şey olsaydı örneğin
Bakın limuzin melezleri de var.
arsa nasıldı de? Şimdi bak burada nasıldı? Senin orada da belki bizim burada bu hayvanı aldın mı? Bak bir şüpheleni aldın. Diyorsun ki kardeşim bugün itibariyle 5 gün ben seni arayayım. 5 gün sonra iyileşirsen senin benim malım, iyileşmezsen senin malın. Ama sen nedir? Sen de diyorsun ben götürüp malıma bulaştırmak istemiyorum 300 malı. Abi de abi dengi olsa der dananı al, dengi değil. Bana al, benim malım bir güzel bana
Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten montofonlar çok güzel. Yani yemin ediyorum. Yani bu ülkede bu renk takıntısı zaten bela. İnsanların başına bela açacak. Cebine 5 kuruş parası kalmayacak.
piyasası bile
Batacak, gidecek. Hayvancılığı bitirme noktasına gelecek. Ama şu montofonlar var ya arkadaşlar. Gerçekten bunların kıymetini bilin.
10 tane 10 numara
Gerçekten kıymetini bilin. Sonra çok pişman olacağınız. Yani Allah'a şükür biz doğru yolda olduğumuza inanıyorum.
hepsine
Bu hayvanlara sahip çıkın arkadaşlar. Bu hayvanlar da bitecek. Özellikle yani hadi yerli ırklarımız neyse de şu montofonların bitmesini hiç istemiyorum. Yani gerçekten çok güzel hayvanlar, çok kıymetli bir hayvanlar. Yani bakın bakın bu montofonlar da sütte olacak arkadaşlar. Ya bakın biz besleme pek yapmayacağız ama siz besleme yaparsanız emin olun bunlarda süt de var arkadaşlar.
Ya biz 30 yıldır yapıyoruz. Yavrum mantar değil. Yavrum mantar.
Yani bunlarda süt de var. Yani bunlardan 10 kilo 12 kilo süt alarak parakende sütünüzü de satabilirsiniz. Yani bazı şeyleri yeni fikirlere açık olun. Bazı şeyleri de siz kendiniz biraz uğraşın. Yani uğraşmadan, emek vermeden, mücadele vermeden bu işler olmaz arkadaşlar. Biraz da siz de mücadele verin. Yeni fikirlere açık olun. Kendi piyasanızı araştırın.
Yani artık mera olmadan, mera hayvancılığı olmadan bu hayvancılık sektöründe para kazancı bitti artık. Öyle çuval çuval yem dökerek bu işler artık yapılmaz, emin olun. Bizler sizler için mücadele veriyoruz. Elimizden geldiği kadar emin olun, işte kolay iş yapmıyoruz. Yani çünkü birçok insanlarla karşılaşıyoruz. Hakaretler ediliyor. Yani kolay iş yapmıyoruz. Ya bakın ben ta Tekirdağ'dan Ağrı'ya geldim. Burada hayvan seçiyoruz, işletme kuruyoruz. Belli mücadele ediyoruz. Yani dikkatli iş yapın, akıllı iş yapın. Daha sonra zarar etmeyin, pişman olmayın. Her şeyin bir yöntemi var. Bu hayvanlardan daha böyle mesela 6, 6,5, 7 liralık düveler var. Onların mutlaka 10-12 kilo da süt kalitesi olacak arkadaşlar. Bakın onlardan alarak onlardan süt geliri de elde edebilirsiniz. Bakın montofonlar, bunlar Ardahan, Erzurum taraflarından geldi. Hem onlardan süt geliri yapar. Bir de yani bu tarz hayvanların, simentallar hariç bu tarz hayvanların merada kabiliyeti çok güzel. Bakın 2 ay ya da 2,5 ay sonra Allah nasip kısmet ederse yine geleceğim. Merada videolar çekeceğim, canlı yayın yapacağım. Sizlere göstereceğim. Bakın bunların gelişimlerini göstereceğim. İçinde ufaklar var elbet. Ayıklarız arkadaşlar. Sorun değil. Yani bu tarz hayvanlar alıp da merada besleyerek para da kazanabilirsiniz. Kestirebilirsiniz. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani 100 tane hayvan alırsınız. 50 tanesini besleyip kestirirsiniz. Merada beslersiniz. 50 tanesini de melezleme yaparsınız. Yani yöntemler, fikirler çok arkadaşlar. Yeter ki siz yapmak isteyin. Açık olun fikirlere. Kazanırsınız arkadaşlar. Bu sistemde her şekilde para kazanırsınız. Allah çok şükür yani biz bu yerli ırkları kullanıyoruz. Angus'ta melezliyoruz. Allah çok şükür kazancımız da iyi. Allah bin bereket versin. Her zaman şükrediyoruz. Bu hayvanların kıymetini biliyoruz. Yediğimiz ekmeği önce Rabbimize, daha sonra bu hayvanlara borçluyuz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Saygılar, sevgiler sunuyorum hepinize.